Bence onu en son yaksaydık.
Gelene kadar şey yapacak zaten.
Biter o.
Evet, Zeynep Hanım'a muhteşem.
Onu en son yak.
Zeynep Hanım.
Zeynep abla.
Çok sürpriz oldu zaten. Gel gel, bu ayın on dördünü kaçırmamalısın.
Aşk olsun sana.
İyi ki doğdun Zeynep.
Zeynep!
İyi ki doğdun Zeynep.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun ayın on dördü. Bu güzelliğin bir ömür boyu sürsün inşallah. Maşallah subhanallah. Hamile görse çocuk düşürür.
Kadir'den istedim. O da bunu aldı.
<laughs> Benden istersen acaba.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, yoğun bir trafiğin ardından aldığım inanılmaz güzel duşun vermiş olduğu rahatlıkla herkese merhabalar diliyorum. Ay şimdi şu koltuğun şurasına şöyle yığılasım var. Ay bu Avrupa yakasından nefret ediyorum. Avrupa yakasının trafiğini Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Yemin ediyorum ömrümüzün yarısı yolda geçiyor. Küçük çekmeceden buraya gelesiye kadar imanım gevredi artık. Ay şu duş gibisi yok. Ele mi rahatladım. Izıyıcık kaynar suyla nayle güzel oldum ki. Kalıp sabunun gözünü vurmuşum derimi yüzercesine. Allah dede serinle, Rabbini her an seninle. Mis gibi oldum mis. Oh. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin. Hele benim gözlerimin güzelliği. Maşallah sübhanallah. Hele şu gözlerimin güzelliğine. Nazar edeceğim kendime. Ümmeti Muhammed görsün. Bu kadın yıllarca bana dedi ki beni koltuklarda oturtmuyorsun, yerlerde oturtuyorsun. Mobilya mağazası mı burası? Şimdi koltuklar bomboş. Benim evim bile değil. Şimdi niye yerde oturuyorsun?
Niye biliyor musun anne?
Ha niye?
Çünkü sen bize böyle alıştırdın.
Ay canımcık.
Bir çocuğa ne alıştırırsan onu yapar. Sen de
Ay ele ki her dediğimi de ele has yapıyorsunuz, bir bunu yaptınız. Vay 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 vay. Görün ki beni ele söz dinliyorlar. Demiyorsun ki kendi koltuklarıma kıyamıyorum. Benimkiler gavur malı mıydı?
sen kendi sen niye oturuyorsun şimdi?
Zıp, ben sizden baş edemem. Sizden Allah baş et.
Tamam tamam. Sen kendi koltuğuna oturmadın.
Çok rahat.
Niye oturuyorsun şimdi?
Oh ele rahat.
Hayır.
on sekiz bin lira para verdik bunlara. Oturmayıp ne yapacağız?
Bir dakika. Oluyor. Onları bedava mı aldık?
Olsun.
Beni dinle.
<laughs> Ne?
Sen şimdi o koltuklara niye oturuyorsun, yerde oturmuyorsun?
E gider ayak şurada iki gün misafirim. Ha bir hafta sonra evime çıkacağım. E ararsız da beni bulamazsın. Neyse su yaprak dökümünü izliyorum.
Bana laf söyleyecek durumda değil onlar Nehir abla. Zaten kimse...
Arkadaşlar apartman haftasını hatırlıyorsunuz. Efsane bir haftaydı. Çok eğlendik. Muhteşemdi. Yalnız bu haftanın da bir kamera arkası var biliyorsunuz. Mutfaklar nasıl temizlendi, akşam çaylar içildi, neler neler konuşuldu. Hepsi çok yakında YouTube kanalımda. Hazır olun. Uzun zamandır hazırlanıyordu, yeni bitti. Siz görün bakalım programdan sonra neler yaşanmış, bu evlerde nasıl temizlik yapılmış. Diyorum salonunuzda fırın yakacak, kaşar kaşar.
Sebzeli köfte toplarını Ümran teyzeye pek yakıştıramadım açıkçası. Ondan daha böyle bir güveç yemeği beklerdim.
He, kendin çok aşikar bir şeyler yaptın. Anne tükür şunun ağzına.
Daha ağır bir yemek ona daha çok yakışırdı. Ümran'ın ana yemeğini hiç bilmiyorum. Daha önce hiç görmedim.
Evde makarnadan başka bir yemek yapmadığın için bilmem, ben normal nesliciyim.
Göreceğiz sofrasında bakalım, eğer güzel yaparsa.
<laughs>
Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas.
Az önce paylaştığımız bu e, çay masası var ya arkadaşlar. Ağzıma hiçbir şey sürmedim. Sadece e, çekirdek birazcık böyle yedim. Çünkü yarın spora kaldığım yerden devam edeceğim. Zaten bu kadar düzene binmişken bunu tekrardan şey...
Yalancı köpek.
Yani <laughs> nevresim tercihimi sorup durmuşsunuz sürekli. E, klasik ben arkadaşlar. Yani normalde evet renkli alıyordum ama bu sefer de yine siyah...
Ay hiç mi nevresim almamışlardı acaba senin aldığın nevresimi sor.
Ya.
Salı pazarında da var aynısı.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Ben yine bu seferki tercihim siyahtan yana oldu arkadaşlar.
Az toz belli.
Ya of! Her şeye karışma karışma. Yani senden var ya harbi korkulur. Az önce YouTube videosu izliyorduk arkadaşlar. Ee, şey Enem Arat Benim'in backstage'ini. Giydik terle, terlikleri. <laughs> Şey sen terlik ben ayakkabı.
Terlikleri ayak.
Zehra yengeye gidiyoruz. İyi ki yengenle komşuyum.
Yengem şurası beş dakika gelmişken görür ne olmuş.
<laughs> E hadi bak.
Anahtar aldın mı?
Aldım aldım. Kitleyeyim mi?
Giderken traliçe de alak, yengem sever.
Ya <laughs> baklavaları unuttuk.
Öyle. Aman gel traliçe alacağız zaten.
Valla e hadi.
Baklavayı sabah kalkınca yersin.
Hadi. Arkadaşlar merak etmeyin, kapımızı kilitledik. Kapı kilitlemeden bu devirde dışarı mı çıkılır? Makinesi. Nasılsın?
Anne çişim geldi.
Ya, <laughs> sen benim ağzıma zorla baklava koyan adamsın. Arkadaşlar bekle.
Da biz senin gibi spora gidiyoruz demiyoruz. Yani spora gitmiyoruz.
Ya sus sus.
Biz yiyoruz zaten. Yiyeceğiz.
Şu an tepside kalan <laughs> bütün tatlıları aldı.
Orada dört dilim var. Yengem zaten iki dilim yiyor.
Dört dilim de bir buçuk iki kilo tatlı alıyorsun şu an.
Ee,
Allah'tan kork. Hani ailecek yemeği seviyorsunuz da tatlının da bu kadar dibine vurulmaz.
biz kahvaltıda zaten bir kilo tereyağı yemişsin. Ya sen hiç konuş.
Taştan yumuşak ne varsa yiyorsunuz bütün ailecek.
Sen bizde kaldığında oruç tutuyorsun sanki.
<laughs>
Sana, sana böyle bir makyaj arabası yaptıracağım.
Makyaj arabası.
Makyajcı geldi hanım. Fön çekilir, far sürülür, fondöten sürülür.
Ya saçmalama.
Her türlü gelin kına makyajı yapılır. Ve makyajcı ayağınıza geldi hanım.
<laughs>
Açık fondöten var, bidonla.
Ya sus yürü.
Açık aspirin satar gibi. Açık fondöten geldi hanım.
Deli ya.
Evet tatlımızı aldık. Tabii ki yengeme boş gider miyiz? Kayfeye geldik, yengemin gökdelenine. Bak şu duvardaki şey yer var ya.
Evet.
Zehra yengemin kaynanasının eviydi orası işte.
Ne diyor? Çiçek Abbas'ın çekildiği yerde değil mi bura?
Evet. Zehra yengemin kaynatasının izi. Ay çıkmış yukarıya kadar.
Zekalı. Kalk şuradan bıçak ver aman şey su ver kadın.
Bıçak niye veriyoruz? Saçmalama, cenaze mi?
Ay meyve soyayım manyak kadına iştah gelsin. Canım yenge.
Manyak. İştahım gayet yerinde.
Ama bu koltukları biz aldık ki sen yatasın diye mi bırak? Pike yeni mi aldın?
<laughs>
Ay senin Allah canını almasın.
Ay benim yenge.
Ya yapma böyle şeyler.
Ama soğukta da ölünmez lan. Milleti nereye koyacağız biz evdeki gibi.
Oğlum ağlamasana, ne ağlıyorsun?
Ay.
رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك.
İşini yap, işini, işini yap, işini.
Beyim. Ben işimi yaptım.
Ben hazırım.
Buyurun beyim.